Abi iyi akşamlar. Merhaba. Burada ucuz yiyebileceğim bir yemek var mı? Evet.
Yabancı mısın buraya kadar?
Buralı değilim abi. Ben Mardin'de Artuk Üniversitesi'nde BES okuyorum.
Buyur kardeşim, ben sana ısmarlayayım.
Yok, benim param var. Şöyle ama o kadar param yok. Otel fiyatları falan ne kadar burada?
Otel de sana ayarlayayım yani. Durumun yoksa ben sana ayarlayayım kardeşim. Gel. Öğrencisi.
Sen burada görevli misin?
Ve sahibim yani.
Abi ben ucuz bir yemek istiyorum. Ben hani sana yük olmak istemiyorum.
Tamam kardeşim, yok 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 kardeşim yani. Hayırdır yani, biz de bu durumları gördük. Gel.
Ben yarın sabah erkenden gideceğim zaten.
Tamam.
Normalde
Kardeşim, gel gel. Yan tarafta lokanta var.
abi yok vallahi yani o öyle olmaz.
Gel kardeşim gel ya.
Yok vallahi yok. Yok abi olmaz.
Sıkıntı yok gel.
Yemin ederim öyle olmaz.
Kardeşim gel gel. Gel gel gel.
Şimdi şöyle yok insanlar bakıyor, ben biraz utanıyorum. Utanıyorum, gerçekten utanıyorum.
Kardeşim yok gel valla.
Mahcup hissediyorsun beni. Abi yani vallahi çok mahcup hissediyorsun.
Gel kardeşim, hiç sıkıntı yok ya. Ya biz de bu durumları gördük. Gel gel.
Sonra yani tam bir oteli arayabilir miyiz abi? Yer varsa otel.
Ha oteli gel. Otel bak. Ben sana ayarlarım. Yukarıda zaten.
Günlük ne kadar, benim param yok ama.
Sen onu oraya düşün. Sen ihtiyacını görürsün yeter.
Hayır abi yani param yok.
Şirin abi. Arkadaşa yemek ver. Yok misafirimdir. Tamam.
Abi sana sarılmak istiyorum.
Otur kardeşim otur.
Çok teşekkür ederim. Biz sosyal deneydeydik. İnsanların iyi ki var olduklarını insanlara hissettirdiğiniz için size teşekkür ediyorum.
Kardeşim ne demek ya?
Yani içten sevginizi bize hissettirdiğiniz için size ne kadar teşekkür etsem arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Ama gerçekten insanları mahcup hissettiriyorsun. Gerçi çok utandım.
Kardeşim ne yaptık ya?
Senin rızanla biz bunu paylaşacağız.
Hayır.
Bu arada Mardin Nusaybin Ruknan giyimdeyiz. Muhteşem bir şey arkadaşlar. Yani yemin ederim yani şu an kendimi nasıl hissedeceğimi bilmiyorum. Çok duygulandım. Abi iyi ki varsınız. İyi sarılalım. Çok teşekkür ederim. İnsanlar iyi ki varlar. Yüreğindeki güzellikler kadar güzellikler nasibiniz olsun.